Bir babanın zamanında bana yapması gereken, atıyorum o sahiplenilme, kızma, belki sevgi, bunların hepsini bir arada verebilecek bir erkek bana çok iyi bir koca olabilir demeye getiriyorum. Aslında ikimiz de aynı şeyi söylüyoruz.
Ama höt höt birini istiyorsun. Şahin sana demiş ya hani, aslında herkese höt höt, sana hötlemeyecek bir adam istiyorsun demiş ya.
Höt höt derken o maço seviyorum dedim.
İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani ne bileyim, hayalinizdeki baba öyle bir baba mı ki öyle bir adam istiyorsun? İnsan hayalinde nasıl bir baba kurarsa öyle bir adam ister.
Hayır, öyle bir baba değil. İşte bak anlamıyorsun, anlatamıyorum Mehtap, boş ver. Anlatamıyorum şu an sana. Ne dedin Hazal?
Anladım, anladım.
Şahin'in sana ilk Kırmızı Oda'da dediği şeyi hatırlıyor musun?
Ne demişti?
Ne demiş?
Hatırlamıyor musun? Şahin, ilk Şahin seni Kırmızı Oda'ya çağırmıştı ve sana ne demişti?
Ha, ne, ne demişti? Vallahi unuttum.
Hani ben,
Ne demiş ya?
Ha?
ben belki hani maço bir insan değilim ama işte bir baba gibi hani baban. Hatırlasana ya.
Aman aynısını Gökhan da söylemişti.
Kime? Rabia'ya mı?
Bana.
Ama şu an Rabia'nın yanında mı?
Ben ona senden kocam olur dedim. Böyle kocam olurmuş dedim. O da böyle söyledi.
Bak şunu hala savunuyorum. Bir insanın arkadaşlığı, dostluğu, kocalığı, sevgililiği farklıdır. Ama babalığı da farklıdır. Mes- mesela Gökhan belki, bunu şu anki varsayım üstüne, hani Gökhan üstünden demeyeyim de, atıyorum bir adamın sevgililiği, dostluğu, aşkı ne kadar kötü olursa olsun, o ad, Gökhan'ın babalık iyi olacak, anladın mı?
İyi koca olamayacak ama iyi baba olacak demek istiyorsun.
İyi koca olamayacak. Belki. Bil, bilmiyorum. Olabilir. Ama çok iyi bir baba olacak. Ben bunu düşünüyorum. O köpek muhabbeti de oradan geliyor işte. Ya bak ben buna çok önem veriyorum. Bak Mehtap niye biliyor musun? Benim an- annem e, öyle bir kanser zamanında tek başına kardeşimle beni bir arada tuttu ki. Anladın mı? Ben bu duruma, annemin durumuna düşmekten çok korkuyorum. Ben o yüzden ilk sevdiğim adamın ilk nasıl bir baba olur diye bakıyorum.
Niye korkularınla yüzleşmiyorsun? Olursa başka bir şey yoluna bakarsın.
Tamam bak bu, bu hadi olayım da bir yüzleşeyim modu değil.
Dünyanın sonu değil ki.
Ben illa ki üstesinden gelebilirim. Ama olay ne biliyor musun? Ben annemin durumuna düşmek istemiyorum. Annem çok kötü bir duruma düşmedi ama kanser haliyle iki kız çocuğuyla bir arada kaldı. Ben o yüzden evleneceğim adamın ilk babalık duygusuna bakarım. Beni sevmese bile, bir gün benimle boşansa bile, bana sevgisi tükense de çocuklarına nasıl? Anladın mı?
Siz ayrıldınız, adam hiç kimseye tamam demedi.
Demedi.
Anladın mı? Ve bunlar uğraştı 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 sonra tekrar seninle. Bence çok acayip bir şey bu.
Evet.
Bence.
Beni mutlu etti. Hatta beni pişman etti.
Bence Rabia'da yakalayıp bulduğu, onlar da yakalayamadığı bir şey var.
Aynen.
Samimiyetsiz diyor adam.
Aynen. Mesela Ayça'ya diyor, Ayça'nın duygularına inanmıyorum diyor. Samimi bulmuyorum diyor.
Alaycı gibi diyor ya.
A- Hadi Aycan daha çok hissediyor diyelim. <coughs> Aycan'ınkine de inanmıyor ki Aycan'ı da tercih etmiyor.
Ben de duydum.
Doğru.
Ben de duydum.
Aycan kendi duygularına inanıyor. Evde de bizi duygularına inandırmak için bir sürü konuşma yapıyor.
Doğru.
Ben böyle hissediyorum, şöyle hissediyorum, inanın bana tarzında. Hepimiz dinliyoruz.
Sürekli inanın diyor, sürekli.
Ama adam buna inanmıyor. Sorun orada. Önemli olan karşındaki kişi seni, seni hissedecek, inanacak buna.
Aynen. Doğru.
İlişkiyi bizle yaşamıyor ki, yaşamayacak ki adamla yaşayacak yani Gökhan'la yaşayacak.
Yani bir de Gökhan'ın hiç benimle girdiği süreç gibi bir şey yaşam yaşamadı değil mi bunlar ya?
Yok
Çünkü
Yok, hayır, hayır, hayır.
ya.
bir Aycan ona sürpriz yaptı.
Yok ya, yalandan kuaförcülük oynadılar çocuk gibi.
Ayça'yla olan.
İşte buz patenine gittiler falan filan.
Aynen.
O romantik anlar şu bu hiçbir şey yaşanmadı yani.
Ayça da sürekli hep eski şeyleri getiriyor. Eski tişört, eski kolye, eski, eski, eski.
Aynen. Kolye almış.
Ben de şey diye duydum.
Gökhan'ı çağıracak Kırmızı Odaya.
Şey diye duydum. Bir şey, eski bir şey diye duydum ben. Eski, yine eskilerden diye duydum. Tişört gibi.
Kolye mi?
Hı hı.
Kolye almış. Ee, kolyeye söylemeyecektim ama söyleyeceğim şu an. <laughs> Duydum konuşurlarken. Kolyeye kendi parmak izini bastırmış.
Oh.
Bastırsın. Yani Ayça'nın ee,
Niye kendi parmak izini bastırır ki bir insan?
yapmaya çalıştığı parmak izi kişiye çok özeldir ya.
Yani neden parmak izi acaba? Ama kendi parmak izini Gökhan niye taşısın? Yani Ayça'nın parmak izini Gökhan neden taşısın?
Taşımaz.
Tam harf de çok klasik oluyor baktığın zaman.
Aynen.
Nasıl bir kolye alınabilir? Bir şey hissettiğim birine. Bir tarih marih bir şey yazabilir, bir şey olabilir.
Ama yazabilecek bir tarih yok.
Doğru. Daha başlamadı tarihleri onların daha henüz.
Yani öyle bir şeyleri yok.
Ama dışarıda başlamış onların bir tarihleri biliyorsun değil mi?
Dışarıda olsaydı dışarıda devam etmez miydi ilişkileri? Ya da neden burada?
Ya bilmiyorum, dışarıda görüştüklerine dair ikisi de söylemlerde bulundu. Ben onların söylediklerine göre değerlendiriyorum.
Aynen.
Ha bir şey geçmemiş, sadece bir araya gelmişler, şu bu, hani öyle söylüyorlar. Şimdi e, benle Hazal'da hani düşünüyorum ama diğer erkekler kimi yazdı acaba ya?
Evet. Aynen.
Ben de.
Aynen. Bakalım Gökhan kimi yazdı?
Ya ama Gökhan şu an birini yazmamıştır ya.
Rabia mı, Ayça mı, Aycan mı? Rabia yazdıysa ya. Hii. Bir de diyor ki bir hafta sonra onu değiştirebiliyor muyuz diyor.
<laughs>
Artı bir. <laughs>
Ya o, o şaka ya.
Ya orada herhalde şaka yaptı, yapmadıysa çok çirkin yani.
Oo.
Ne bu, haftada bir mi
Bence de.
O söylemesi evet çirkin bir
değiştirecek orada yazan ismi?
Adayları çok ya.
şey.
Artı bir. Bak kimseden böyle bir şey çıkmıyor Gökhan. Çünkü ondan da iyi çok.
Ama bir arkadaşımız daha ver dedi. Belki o arkadaş Aykut olmasın.
Burada bir arkadaşımız var
Evet, o da
Evet,
dedi.
kararsız.
evet.
Ee, Gökhan da kararsız. Evde başka Metehan ne yaptığı belli değil.
Metehan'ın ne yaptığı belli değil.
Diğer küçük Onur da öyle.
<laughs>
Küçük Onur demeyin şu çocuğa ya. Yazık. Onur de, Onur, Onur
Sarışın Onur.
Sarışın Onur.
de, Onur ye diyelim.
Onur şu an zaten bayağı bir acı çekiyor. İ- iki
Ay yazık
Aynen.
günde iki günde ne, ne sahiplenmesiyse ben de bunu anlamıyorum arkadaşım.
çocuğa. Onur Demirbaş.
Ondan sonra bu arada yeni Onur var. Yeni Onur'u Kırmızı Oda'ya sen çağırdın.
Evet.
Ben onu da şaşırdım.
<laughs> Evet. Nasıl?
Ben sen Aykut dersin diye düşünmüştüm.
Yok, Aykut demem çünkü Aykut'un adayı var. Ee, o bana bir adım atması gerekir benim onu çağırabilmem için. Burada tamam Şahin'le dans ediyorsun diye bana bunun nazını, tribini, kaprisini yapıyorsun ama burada da ben seni tanıyorum. İleride ben seninle tartıştığımda ya da kavga ettiğimde çeker giderim modlarına havasına giriyor.
Ama
Acaba Onur'u çağırmanda biz yakıştırdık ya. Hani ben özellikle söyledim, ben Gamze'yi çok yakıştırıyorum dedim. Ama Rabia'yı düşünmediğini hissettiğim için, yoksa Rabia'nın da gönlü olduğunu bilsem ve Rabia'yı gerçekten düşündüğünü hissetsem, bence Rabia bir şey hissetmiyor.
Bak inanın koşa
hissetmiyor.
O zaman aynen.
koşa kalbim çarpa çarpa gitmedim ben zaten. Kimseyi çağırmak istemiyordum. Ona da söyledim. Yanlış anlama. Sohbet için çağırdım ve o da tedirgin.
Onur seni yazar mı acaba o çiftlere?
Ama sonuç olarak
Yok yazmaz.
aa
Şu an ben dedi kimseyle aşk yaşamak istemiyorum dedi Didem. Şu an aklımda böyle bir şey yok, böyle bir şey hazır değilim. Buraya alışmaya çalışıyorum. Üç gündür herkesi izliyorum. Bana şunu söyledi. Evde e, tanıma yolumuzu bitirdik diyor. Ama gönül olarak bitmedi diyor. Ayrıldık diyorum diyor. Hala diyor o aklımda diyor. Kafam diyor karışık diyor bak.
Evet öyle.
diyor yani.
Şahin zaten senin sayende eve tutundu. Bu kadar kalmasının sebebi bence sensin.
Hakikaten öyle bir cümle etti mi ya Şahin? Hani o içeride konuştunuz ya, ben anlamadım, öyle bir cümle insan kendi ipini kendi çeker mi ya? Böyle bir şey der mi?
Hayır böyle söylemedi. Eve tutunmak için demedi.
Hayır hayır demiş ya, ben aslında Gamze'yi hani ayrılacağım.
Hırs, hırs
Hırs
Aynen aynen
yaptım.
yaptım.
Bunu söyledi.
aynen aynen.
Bunu söyledi,
Bunu söyledi, herkes
Hırs
ben de duydum.
biliyor.
yaptım, ben be, birlikte olmaya başlayalım, ben ayrılacağım mı
Ee,
Evet.
demiş.
ayrılacağım, ben onu bırakacağım.
Ben onu bırakacağım.
Yani acı çektirmek istiyor Gamze'ye.
Ama şimdi bence bu çok çirkin bir şey.
Hmm.
Eğer böyle bir şekilde söylediyse.
Bence de.
İntikam hırsı bürümüş beyefendiyi.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.